Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Kanalımıza hoş geldiniz. Hay maşallah, kış geri geldi. Şöyle kuşlara yem vereceğim. Şöyle yavaştan oraya doğru gideyim. Şöyle ayaklarımı da göstereyim. Ayakları poşete sardım. Oh. Hem kar var hem güneş var. Böyle gördüğünüz gibi güzel bir iyice kar yağmış. Şimdi kuşları bir yemleyelim. Hem dedim de dedim size dedim video atayım dedim. Arada video iyidir. Ay maşallah, dişiye ne olmuş? Gagasına vurmuşlar herhalde. Yemliği bir boşaltayım. Şöyle göstereyim kuşları. Şu yavruyu da başlattık ama ha işte ne bileyim, malum. Şşt, lan lan dövüşmeyin. Malum hava şartları. Kar. Uçuramıyoruz. Ve bir de arkadaşlar size e, önemli bir bilgi daha paylaşacağım. Şurada iki tane büyüyen gene kendi kuşlarımın yavrusu var. Arkadaşlar karda kuşlarınız alışkın olsa bile karda kuşlarınızı uçurmayın. Niye uçurmayın? Onu da söyleyeyim size, anlatayım. Şimdi kar yağdığı zaman etraf beyaz. Bütün çatılar beyazlaşıyor. Her taraf bembeyaz oluyor. Hayvan muhtemelen yerini seçemiyor, çıkartamıyor. Ondan sonra e, bilmiyorum, başına gelen olmuştur illaki, kayboluyor kuşlar. Yani alışkın. Ben şöyle diyeyim, benim bir senelik kuşum bir tane karda kaybettik. Atmaca almadı ama karda kayboldu, öyle diyeyim. Etraf beyaz olduğu için hayvan yerine geri gelemiyor. Çatılardan çıkartamıyor, yere çıkartamıyor. Ay maşallah, ne güzel de başladı gene. Kar güzelce yağıyor. Onun için arkadaşlar karda kuşlarınızı mümkün mertebe uçurmayın. Hayvanlarınız dinlensin. Şu mavi yavruyu kusacak. Kanatlarını kesti. Kanat bekliyor. Şu uçurduğum dişi, dişi biraz kızmıştı. Bu da uçurduğum, başlattığım yine dumanlı erkeğim. O da hazır. Şu an son ikide kanadı. O da kanat diziyor. Bakalım, durumlar böyle işte. Şurada da bir tane ne bileyim paçasız bir şey var. O da havadan geldi dün. Normalde kuş almıyorum buraya da. Dedim yarın kar yağacak. Hayvan dışarıda telef olacak. Sorduk sağa sola, kimseden haber sesi daha çıkmadı.
Öyle kaldı o da. Kuşları bir yemleyeyim. Bir bakalım şu yavrulara. Gel. Dur. Velhasıl kelam. İşler bu şekilde arkadaşlar. Kar yağdı, gene ara verdik. Bu sene iki sefer kar yağdı. Bakalım ya, hayırlısı. Her şeyde sabır. Sabır en önemli iştir arkadaşlar. Sabır olmadan hiçbir şey olmaz. Sabretmeyi çok iyi bileceksin. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Kısa bir video. Hani dediğim gibi karda dediğimi unutmayın. Kuşlarınızı uçurmayın. Uçurursanız hayvanlarınız kaybolur. Bu bilgiyi dikkate alın. Ben çünkü yaşadım. Sizin de başınıza gelmesin arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir dahaki videolarda görüşeceğiz. Daha sık paylaşımlar yapacağız. Şu kuşlarımızı bir uçurmaya başladığımız zaman güzelce ne daha çok videolarını paylaşacağız sizden. Başlangıç, gelişme, uçum, teke düşüş. Hepsini elimizden geldiğince sizlerle paylaşacağım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun.